Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımdaki ilk videoyu çekmeye başlıyorum. Çeyiz alışverişine başladım. Çeyiz alışverişine başlarken ilk tercih ettiğim markalardan birisi Porland oldu. Biraz fiyatı fazla ama gerçekten değdiğini düşünüyorum. Özellikle bu markadaki ürünleri alırken indirimleri takip ediyorum. İndirimleri takip ettiğimde biraz daha uygun aldığımı söyleyebilirim. Şimdi çeyizime aldığım ilk ürün olan fincanlarımla başlamak istiyorum. Aynı şekilde bugün söylediğim gibi Porland'ın bütün ürünlerini, yani aldığım bütün ürünlerini tanıtacağım sizlere. Şimdi bu şekilde bir fincan setiyle karşılaşıyoruz. Bu fincan setimiz 4 parçadan oluşuyor. 2 kişilik bir takım. Yani 4 parça olduğunda 4 kişilik olduğu anlamına gelmesin. Ben de ilk öyle bir yanlış anlaşılmaya uğramıştım. Fakat 2 kişilik bir takım. Gördüğünüz üzere çiçek detayları var. Şu kenarlarında da gold detay var. Çok şık olduğunu düşünüyorum. Normalde ben gold detayları sevmezdim. Fakat Porland sayesinde tüm gold olan her şeye aşık oldum diyebilirim. Bu şekilde tabaklarında da bir tane ortada kelebek var. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum. Ben bu ürünü Kadınlar Günü indiriminde almıştım. Kadınlar Günü indiriminde bu fincan setine 200 TL vermiştim. Bu şekilde görebilirsiniz. Ben aldığım ilk ürün olduğu için bu şekilde bir hatırası kalsın diye not düşürdüm. Notumda şöyle bir şey yazıyor. Çeyizimin ilk parçası güzel günlerde kullanırım inşallah diye. Bir tane emoji koymuştum fakat emojiyi algılamamış, soru işareti koymuştum. Şimdi bunları yerine koyayım. Bir diğer ürünümle devam ediyorum. Gerçekten çok severek aldığım bir ürün. 6'yı tamamlamayı düşünmüyorum. Gerçekten fiyatları son zamanlarda çok fazla arttı. Diğer bir ürünüm olan Porland'ın mon kaselerini göstermek istiyorum. Bu şekilde 6 parçadan oluşan, kaç santim olduğunu söyleyeyim. 15 santim kase takımı. Gördüğünüz gibi. Ne olabilir? Buna salata konulabilir. Yani farklı makarnalar konulabilir. Sofralara çok yakışacağını düşünüyorum. Bu da gold detaydan oluşuyor. Üzerindeki etiketlerin hepsini ben söktüm açıkçası. İleride bunları çıkarırken zorlanırım diye. Böyle çok da tatlı olduklarını düşünüyorum.
Ben bu kaseleri hepsi buradan 6 tanesini 250 TL'ye almıştım. Yine bir indirimde almıştım. Aynı şekilde. Çünkü indirim olmadığında fiyatları güncel hali çok fazla olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de almak istiyorsanız indirimleri bu şekilde takip edebilirsiniz. Çok tatlı olduklarını düşünüyorum. Sofralara çok yakışacak. 6'ya tamamlamak da benim için ayrıca çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunları da topluyorum. Bir köşeye alıyorum. Bir diğer ürünüm olan Porland'ın Veni Vidi koleksiyonundan olan parçalarını göstermek istiyorum. Bu şekilde ikili bardaklarımız var. Bunlar da çok tatlı olduklarını düşünüyorum. Şu ortadaki gold detaylar dediğim gibi her yerde Porland'da gold detaylar çok fazla bir şekilde var. Ve ben de gerçekten bunlara bayılıyorum. Meşrubat içeceklerinde, farklı içeceklerde çok güzel sunumlayabiliriz diye düşünüyorum. Ben bunu aldığımda biraz kırığı vardı şurasında. Fakat iade etmemiştim. Ben bunu Porland'ın kendi sitesinden aldım. Fiyatı 90 TL'ydi ikisi. Şimdi bunları da kapatıyorum. Şimdi Porland'dan aldığım son ürünümü gösteriyorum. Bu güzel büyük bir kutuda gelmiş. Gerçekten Porland ürünlerini kargolarken çok dikkat ediyor. Sadece bir tane kupalarımda küçük bir kırık vardı. Onun dışında herhangi bir problemle karşılaşmadım. Bu gördüğünüz iki kişilik çukur bir tabak. Yine dediğim gibi aynı şekilde içerisindeki olan etiketleri ısıtıp çıkardık kardeşimle beraber. İleride çıkarırken çünkü sorun olabiliyor. Bunu direkt yıkadığımızda çıkmıyor, yapışıyor, kalıyor, izi kalıyor. Hoş olmuyor. Onun için önceden aldığınızda vaktinizde varken bu etiketleri çıkarmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu tabaklara bakalım. Çukur bir tabak. Gerçekten makarna sunumlarınızda, mantı sunumlarınızda çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. İki kişilik aldım bu tabakları. Gerçekten boyutları çok büyük. Elimle de gösterebilirim. Yani koca elim. Yani sadece iç tarafını kaplıyor diyebiliriz. Bu şekilde de gösterebilirim. İleride bunun içindeki yemeklerle beraber göstereceğim size. Bu şekilde bugün göstereceklerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, aldığım ürünlerin açık hallerinin hepsini bu şekilde gösterebilirim. Aldığım her şeyden şu an çok memnunum. Kullandığımda da inşallah aynı memnuniyeti yaşarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, desteklerinizi de esirgemeyi unutmayın lütfen. Beğenirseniz de çok güzel olur. Bir diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.